Merhaba kanalımın değerli takipçileri, tekrar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Son dönemde Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel arasında yaşananlar herkesi şaşkına çevirdi. Ayrılık söylentileri ve geri dönüşü olmayacak gibi görünen bir ilişki arasında hikaye beklenmedik ve görkemli bir hal aldı. Çifte yakın kaynaklara göre Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'in kalbini geri kazanmak için çok az kişinin yapabileceği bir şey yaptı. Bunu yapmaya cesaret ettiler, milyonlarca dolar değerinde bir kolye satın aldılar. Evet, duyduğunuz gibi. Medyanın ve hayranlarının dikkatini çeken abartılı bir hareket. Her şey birkaç hafta önce başladı. Barış ile Yağmur arasında ayrılık iddiaları ortaya atılmaya başlandı. Sosyal medya, teoriler ve ince verilerle dolup taşıyordu. Her ikisi de yayınlarında ortaya çıktı. Ancak bundan sonra yaşanacakları kimse tahmin etmiyordu. Kimliğinin açıklanmasını istemeyen görgü tanıklarına göre Barış, İstanbul'un seçkin kuyumcu mağazasında, kişisel asistan eşliğinde ve sıkı güvenlik önlemleri altında alışveriş yapın. Burada bir saatten fazla süren tartışmaların ardından kendine özgü bir mücevher parçası seçti, bir kolye. Güney Afrika'dan ithal edilen pembe elmaslarla süslenmiş ve kişiselleştirilmiş bir tasarıma sahip. Üzerinde YY baş harfleri yazılı. Az önce aldım. Yağmur Yüksel, Instagram hesabından paylaştığı hikayede heyecanlı anlar yaşadı. Mücevheri takarak ve resmin yanına basit bir "teşekkür ederim" yazısı ve ardından altın bir kalp koyarak. Birkaç saat sonra paparazziler onları birlikte şık bir restorandan çıkarken yakaladı. Gülümsüyor ve el ele tutuşuyorlar. İşte o zaman tüm alarmlar çalmaya başladı. Peki bu hediye Yağmur'un Barış'ı affetmesi için yeterli miydi? Yağmur'a yakın bir kaynak yerel bir medya kuruluşuna yaptığı açıklamada şunları söyledi. O her zaman neyi sevdiği konusunda netti. Pahalı detayları sevdiği bir sır değil. Ama aynı zamanda birinin samimi bir çaba sarf etmesini de takdir eder. Bu kolye. Bu bir hediyeden daha fazlasıydı, bir ifadeydi. Yoldaşlardan birinin ortaya çıkardığı bir videoda. Akşam yemeği yedikleri restoranda Barış'ın Yağmur'a, "Biliyorsun ki ben her şeyi yaparım," dediği duyuluyor. Senin için. Önemli olan kolye değil, onun ne anlama geldiğidir. Ne kadar olduğunu bilmeni istiyorum. Seni takdir ediyorum.
Yağmur kahkaha ve heyecan arasında şöyle cevap verdi: "Seni sevdiğimi biliyorsun. Sürprizler, ama sen bunu biraz abarttın Barış." Sosyal medya, beklendiği gibi patladı. Profillerini binlerce yorum doldurdu. Bazıları onları tebrik etti. Bazıları ilişkilerini yeniden canlandırırken, diğerleri yüzeysel bir eylem olarak gördükleri şeyi eleştirdiler. Geçmişin hatalarını değiştirmek. Ancak çoğunluk bir konuda hemfikirdi: Barış. Yağmur'un yüreğine nasıl dokunacağını çok iyi biliyordu. Çiftin manşetlere çıkması ilk kez değil. Sevgi ve uzlaşmaya dair kamusal jestleri. Geçmişte inişleri ve çıkışları olmuştu. Ama bu bölüm bir öncesi ve sonrasıydı. Kolye.